Merhabalar efendim. Bugün yanımızda Sivil Toplumla Baş Başa programında Ali Gülnaroğlu, Elazığlılar Kültür ve Yardımlaşma Dernek Başkanı var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun, bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Buyurun efendim, söz sizde.
Şimdi biz derneğimiz olarak 1998'de ben Elazığlılar Kültür ve Dayanışma Derneği kurucusuyum.
Hı hı.
1998'den yaklaşık 12 yıl başkanlığını yaptım. Bir ara ara verdim. Tekrar yaklaşık 3 senedir Elazığlılar Kültür ve Dayanışma Derneği başkanlığını yürütmekteyim.
Hı hı.
Tabii buradaki amacımız kendi hemşerilerimizle iyi günde, kötü günde hep beraber olmamızdır.
Hı hı.
Biz yaklaşık bir yıl önce bir deprem yaşadık.
Evet.
Bu depremde çok göç oldu.
Hı.
Göçle gelen buradaki hemşerilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Amaç burada iyi günde, kötü günde beraber olmak.
Evet.
Tabii burada öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Öğrencilerimize burs veriyoruz.
Hı hı.
Onların dertleriyle uğraşıyoruz. Seçmiş olduğumuz belli aileler var. Bu ailelere belli günlerde, aylarda bunlara gıda yardımı yapıyoruz.
Hı hı.
Yani hemşerilerimizle uğraşmaya devam ediyoruz.
Çok güzel efendim. Bir gün gerçekten uzun bir programda yapmış olduğunuz projeleri ciddi manada dinlemek isteriz.
Tabii ki inşallah sizinle inşallah beraber oluruz.
Hı?
Bu konuşmalarımıza devam ederiz. Ben teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Bizi izlemeye devam edin.